Değerli Damak Tadı izleyicilerimiz, efendim bu hafta sizleri Bursa'mızın en güzel noktalarından birine, Tophane'ye, Tophane Kebapçısı'na konuk ediyoruz efendim. Yanımızda da işletme sahibi Bahadır Bey var. Bahadır Bey merhabalar.
Merhabalar Hatice Hanım, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk. Valla ben konuşurken buram buram kokularla birlikte sizin de yine çok özel kebabınız geldi ve kebabın olmazsa olmazı tereyağı da şu anda dökülüyor. Bugün biraz böyle şanslı başladık herhalde. Bahadır Bey, nasıl bu kadar lezzetli kebaplar çıkabiliyor?
Şimdi birincisi bu üründe bütün, daha doğrusu tedariklerimizde her şeyin kalitelisini kullanıyoruz. En önemlisi et tabii ki. Olmazsa olmazımız. Kuzu ve dana etinden yapıyoruz biz Bursa kebabını. %70 oranında kuzu, %30 oranında da dana etinden. Kuzuda kıvırcık kuzu, Balıkesir yöresinin kuzusunu kullanıyoruz. Danada da süt dana tercih ediyoruz. Karkas halde zaten hayvanlarımızı alıyoruz. Ustalarımız tamamen sinirlerine varıncaya kadar ayıklıyor. Besmelesiz asla zaten olmazsa olmazımız. Yani helal ürün taşıyan tedarikçi firmalarla çalışıyoruz. Helal gıda sertifikası olan tedarikçileri genelde tercih ediyoruz. Onun haricinde tabii ki üzerindeki sosu da et kadar önemli bir durum.
Evet, tereyağı kaliteli ve buram buram kokması çok önemli. Çünkü tereyağı güzel olmadıktan sonra sanki kebabın lezzeti de değişiyor.
Tabii biz ona zaten kebabımızın lezzet ortağı diyoruz, tereyağı. Yani ilk başta zaten ürün göze hitap etmeli. Birinci düşüncemiz bu. İkincisi damağa hitap etmeli. Daha sonrasında yani müşterilerimiz her şeyden ayrı bir tat alması için elimizden gelen güzelliği sunuyoruz açıkçası onlara. Bursa kebabının haricinde eti bol dediğimiz Bursa kebabının bol etlisi var. Onda üzeri tamamen şiş köfte ve bonfileyle ustalarımız süslüyorlar. Farklı spesiyel bir ürün. Onun haricinde pideli köftemiz var. Pideli köftede piyasadaki köftelerden bizim köftelerimiz daha büyük, gramajı daha dolgun. Genelde müşterilerimizi pideyle değil etle doyurmaktan yanayız. Onun haricinde pideli köftenin soğanlı versiyonunu yaptık. Soğan ve maydanozla birlikte ustalarımız yine tabağa hazır halde sunuyorlar bu şekilde. Mezelerimizde istek doğrultusunda zaten tabağın yanında genelde bütün ürünlerimizin kenarında közlenmiş patlıcan ersesini sunuyoruz.
Evet.
Kesme yoğurdumuz yine olmazsa olmazlardan. Eti bol dediğimiz üründe yoğurdu ayrı olarak veriyoruz. Onun haricinde karışık turşu tabağımız var. Güzel, Gedelek köyünden yaptırıyoruz onu da. Çoban salatamız var.
Mevsim salatamız var. Tatlı çeşitlerimizden süt helvamız var, sütlaçımız var, peynir tatlımız var. Bu piyasadaki peynir tatlılarından birazcık daha ebat olarak büyük. İçerisinde peynir mayası var. Çok farklı bir ürün. Ebat olarak bizi Kemalpaşa'da bir fabrika özel olarak yapıyor ürünü. Onun haricinde irmik helvamız var. Yine kışa dönük, yine mevsimine bağlı kabak tatlımız gelecek. O şekilde.
Evet, turşumuz da geldi biz konuşurken. Gerçekten görüntü olarak bile şimdiden bizleri cezbetti. Şimdi ben sizin hemen yanınızda kahveler duruyor. Tabii ben de kahve hastası <laughs> olarak kahveler dikkatimi çekiyor. Bu kahvenizin özelliği nedir peki?
Bu kahve dibek taşında yapılıyor. Dövme dibek taşında. İçerisinde Hindistan cevizi, kakule denilen bir bitki var. Farklı bir ürün. İçimi çok kolay. Normal Türk kahvesi gibi ağır değil. Hani bir fincandan fazla bile tüketim olduğu takdirde hiçbir zararı yok açıkçası. Ve onu biz bu şekilde ambalajlı halde bize özel olarak yaptırtıyoruz. Buradaki bütün müşterilerimize fincanda ikram sunuyoruz. Onun yanında arzu edenlere 250 gramlık ambalajlar halinde satışını da gerçekleştirmiş bulunmaktayız.
Evet, biz de buradan izleyicilerimize o zaman gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Efendim, kebabınızı yedikten sonra mutlaka bu özel dibek kahvesinizi de içmenizi tavsiye ediyorum. Hiç kahveyi sevmeyenler bile aslında bunu büyük bir keyifle içeceklerdir. Hafif böyle sütlü aromatik bir tadı var. Ne kadar güzel, siz de bunun satışını da yapıyorsunuz. Gelip alıp da gidebilirler o zaman buradan.
Evet. Evet, o şekilde de imkan sunuyoruz açıkçası. Yeniliklerimiz olarak Safranbolu'da bir safran çiçeği kolonyamızı önümüzdeki haftalarda sizinle buluşturmuş olacağız. Onun da kokusu çok farklı. Biz burada gelen misafirlerimize gerek lezzet açısından gerek koku açısından her şeyin en iyisini, en güzelini sunmaktan yanayız. Açıkçası kendi beğenmediğimiz bir şeyi misafirlerimize sunmamayı ilke edinmiş olan bir firmayız açıkçası.
Evet. Kurban Bayramı'nda yaklaşırken güzel de bir haber vermiş olduk. O zaman sizin safran çiçeği kolonyanızı da gelen misafirlere herkes ikram edebilecek, yetişecek sanırım değil mi kurbana?
Yetişecek, evet, yetişecek. Birkaç gün içerisinde elimizde olmuş olacak. Önümüzdeki çekimlerde de bunun tanıtımını da sizin vasıtanızla gerçekleştirmiş olacağız.
Bahadır Bey, bayramda da açık olacak mısınız?
Tabii bayramın birinci gününden dördüncü gününe kadar hizmet vermekteyiz. Kapalı günümüz yok. Gelen misafirlerimizi en iyi şekilde ağırlamış olacağız. Yerimizden de ben kısaca bahsedeyim. Yerimiz bizim Çakırhamam mevkiinden Tophane'de bulunan Osman Gazi, Orhan Gazi türbelerine çıkarken düzlükte sol tarafta 3 katlı sarı renkte tarihi bir konak. Gelen herkese açıkçası mekanımıza bekliyoruz.
Evet, peki çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun efendim.